Rabbimize sığınalım, şeytanlardan kurtulalım. Evren için rahmet olan peygamberle tanışalım. Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Ben Rümeysa Turgut. Esenler Belediyesi Kadın Aile Gençlik Hizmetleri Müdürlüğü esgev Akademi'de Değerler Eğitimi Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere misafirlik adabı ile ilgili hikaye anlatacağım. Evet, hikayemize başlayalım. Ayşe, kızım, sesimi duymuyor musun? Ayşe odasında oyuna o kadar dalmıştı ki annesinin sesini bile duymuyordu. Yeni aldıkları 1000 parçalık puzzle'ı, yani Türkçesi yapbozu çok sevmişti. Başına geçtiğinde adeta kendinden geçiyordu. Annesi odanın kapısını açtı. Selamünaleyküm kızım, ne yapıyorsun? Aleykümselam anne, 1000 parçalık yapbozumu bitirmeye çalışıyorum. Kızım, bugün misafirlerimiz gelecek. Senden odanı en kısa zamanda toplamanı istiyorum. Tamam anne, misafirlerimiz kimler? Kerem'in annesi Sevde Hanım, Osman ve Zahid'in annesi Havva Hanım, Adnan'ın annesi Selma Hanım. Oo, bizim tayfa desene anne. Acele et kızım, odanı topla. Oy oy, ben bu oyuncakları dağıtmak için ne çektim? Şimdi onları toplamak için can çekişeceğim. Hacer Hanım misafirleri için hazırlıklarını tamamlamıştı. Kapı çaldı. Ayşe geldiler diye kapıya koştu. Kim o demeden alelacele kapıyı açtı. İlk önce Adnan ve annesi Selma Hanım gelmişlerdi. Arkalarından Kerem'in annesi Sevde Hanım, onların ardından Osman ve Zahid'in annesi Havva Hanım da gelince kadro tamamlanmıştı. Hacer Hanım, çocuklar hoş geldiniz. Balkonu size hazırladım. Orada isterseniz oturabilir, isterseniz de oyun oynayabilirsiniz, dedi. Ayşe, Adnan, Kerem, Osman ve Zahid'i yanına alarak hep beraber balkona geçtiler. Kerem balkonu görünce, Ayşe, balkonunuz çok büyük, burada maç bile yaparız, dedi. Osman, maç fikri güzel ama topun aşağı kaçma riski var. İsterseniz telefon ve tabletlerden oyun oynayabiliriz. Bu fikre Kerem, Adnan ve Zahit'ten destek geldi. Bıkmadınız mı şu sanal oyunlardan ya? Zahit, yo, niye bıkalım ki? Kerem ve Adnan salonda oturmakta olan bir şeye bakma bahanesiyle annelerinin cep telefonlarını balkona getirmişti. Osman da annesinin çantasından oyun tabletini izinsiz almıştı.
Ayşe, vay arkadaş şunlara bak, misafirliğe mi geldiler yoksa oyun salonuna mı geldiler? Alo, kime diyorum, kalkın da biraz yapboz yapalım. Bakın 1000 adetlik yapbozum var benim. Kerem, Adnan, dur bir ya. Zahit, şu bölümü geçeyim olur. Ayşe, bunlardan bana fayda yok. İyisi mi kendi odama geçeyim diye düşündü. Oturma odasında hanımlar arasındaki muhabbet o kadar koyulaşmıştı ki çocukları bile unutmuşlardı. Hacer Hanım mutfağa geçti. Misafirleri için hazırladığı kurabiye, ıslak kek ve çayları servis etmeye başlamıştı ki Ayşe üzgün bir şekilde ağlamaklı ses tonuyla "Anne, arkadaşlarımdan şikayetçiyim. Geldiklerinden bu zamana kadar hep cep telefonunun başındalar. Canım sıkıldı." Havva Hanım, ah şu çocuklar ah, oyunun başına yine mi izinsiz geçmişler? Sevde Hanım, arkadaşlar müsaadenizle dertli olduğum bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Çocuklarımızın misafirlik ve misafir ağırlamanın dinimizce önemini öğretmen konusunda nasıl bir yol izlemek lazım? Bu konuda çözüme ihtiyaç olan sadece ben miyim? Kerem iyi çocuk, hoş çocuk ama misafirlik denilince çılgına dönüyor. Selma Hanım, al benden de o kadar. Havva Hanım, bir teklifim olacak. Çocuklarımız şu an elimizin altında. Çay, kek tabaklarını toplayalım, şöyle karşımıza alalım, büyük adam gibi kendilerini ciddi ciddi dinleyelim. Onlar da bizi dinlesinler, ne dersiniz? Sevde Hanım, hay Allah razı olsun, çok da isabet olur. Hanımlar birden ayaklandılar. Ortalığı derleyip toparladılar. Hacer Hanım seslendi. Çocuklar, hepinizi oturma salonunda bekliyoruz. Ses yok. Sevde Hanım, Kerem, içeriye bekleniyorsunuz. Kerem, haydi arkadaşlar, emir büyük yerden, anneler bizi bekler. Adnan, Kerem, Osman, Zahit ve Ayşe hep birlikte salona geldiler. Kerem kısık bir sesle, arkadaşlar durum ciddi galiba. Osman, evet ortam çok ciddi gözüküyor. Havva Hanım, oturun çocuklar, limonatanızı içtiniz mi? Osman, aa limonata da mı vardı? Zahit, oyundan hiç fırsatımız olmadı. Hacer Hanım, siz şöyle oturun, hemen limonata ve ıslak keklerinizi hazırlayalım. Hem yiyin hem de muhabbet edelim. Hacer Hanım çocuklara servis yaparken Sevde Hanım ilk söze başladı.
Çocuklarım, sizinle karşılıklı hem dertleşme hem de bilgilenme amaçlı konuşmak istiyoruz. Adnan, hesaba mı çekiliyoruz yoksa? Selma Hanım, olur mu evladım? Karşılıklı konuşmak ne zaman hesaba çekilmek oldu? Şu an arkadaşınız Ayşe'lerde misafirlikteyiz. Buradan hareketle misafirlikle ilgili bir sorun var. Bakalım kim bilebilecek? Zahit, kolay olsun Selma teyze. Tamam Zahit, kolay olacak. Biraz da sizi düşündürecek. Sorumuz şu. Misafirlerin babası lakabını alan peygamber kimdir? Zahit, bu nasıl soru Selma teyze? Çok zor görünüyor. Kerem, biraz ipucu alabilir miyiz? Havva Hanım, Halilullah diye de tanınır. Osman, ya ben bunu biliyordum. Hacer Hanım, biraz daha kopya verelim. Şanlıurfa desem? Zahit, çiğ köfte yemek derim. Salondakiler bir anda gülmeye başladılar. Hacer Hanım, ay Zahit sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün. Havva Hanım, o zaman size biraz daha kopya veriyorum. Mekke'de bulunan Kabe'yi yıkılmış temellerinden inşa eden bir peygamber. Çocuklardan cevap gelmemişti. Selma Hanım, oğlunun adı da İsmail. Kerem hemen atıldı. Buldum buldum, Hazreti İbrahim. Havva Hanım, maşallah tebrikler, bildin Kerem. Sevda Hanım, arkadaşlar hayat kitabımız Kur'an-ı Kerim, Hazreti İbrahim'in hiç tanımadığı misafirlere nasıl ikramda bulunduğunu överek anlatır. Hazreti İbrahim üstün ahlakının bir gereği olarak ilk defa karşılaştığı misafirlerine kendilerinden bir ağırlanma talebi gelmediği halde eşi Sare ile kendisi bizzat hizmet etmek ve ziyafet vermek suretiyle ikramda bulunmuş ve onları en güzel şekilde ağırlamıştı. Bunun için ailesinin yanına gidip ikram olarak semiz bir buzağı getirmiş ve misafirlerine sunmuştu. Ayşe, gelen misafirler kimmiş merak ettim. Hazreti İbrahim'e gelen misafirler insan suretinde meleklerdi. Ama melek oldukları için bu ikramdan yememişler. Osman, melekler ikram edilen şeyleri neden yememişler acaba? Yemeği mi beğenmemişler? Havva Hanım, melekler yemezler ve içmezler. Sevde Hanım, konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. İşte bu hassasiyeti ve misafirperverliğinden dolayıdır ki Hz. İbrahim misafirlerin babası olarak anılmıştır. Adnan, anne neden misafir ağırlama ve misafirliğe gitme bu kadar önemli?
Arkadaşlar, Peygamberimizin Müslümanlar arası dayanışma ve yardımlaşmayı, saygı ve sevgiyi arttırma, dahası güçlendirme yolunda bizlere tavsiyeleri ve uygulamaları olmuştur. Müslümanların birbirlerini misafir olarak ağırlamasını da tavsiye etmişlerdir. Hacer Hanım, hatta sevgili Peygamberimiz imkanı olduğu halde misafire ikramdan kaçınanlar hakkında misafir ağırlamayan kimsede hayır yoktur diye bizleri uyarmıştır. Kerem, merakımı mazur görün. Kur'an'ımız misafirlik gibi bir konuda neden Hz. İbrahim'e örnek göstermiştir? Havva Hanım, öncelikle arkadaşlar Hz. İbrahim gelen misafirlerine ne ile ikramda bulunmuştur denilirse aslında sorunun cevabı bulunmuş olur. Önce güler yüzle, ikinci olarak en güzel ve en iyi yere oturtmakla, üçüncü olarak yiyecekleri, ikramları hemen geciktirmeden sunmakla, daha sonra da misafirlere yemelerini ve oturmalarını teklif etmekle ikramda bulunmuş. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de misafirlerine ikramda bulunulduğu için onu Allah Teala övmüştür. Selma Hanım, misafir ağırlamak ve misafir olmak dinimizce değer verilen güzelliklerdendir. Ama unutmayacağımız bazı edepleri de vardır. Mesela aniden ziyarete gidebilecek kadar yakın olduğumuz dostlarımız, akrabalarımız vardır. Onların da müsait olmadığı zaman dilimleri olacağı hatırımızdan çıkarmamalıyız. Müsaitsen geliyorum demeyi mümkün olduğunca ihmal etmemeliyiz. Osman, babamdan şöyle bir söz duymuştum. Misafir ve misafirlik manevi terapidir. Havva Hanım, çok doğru bir tespit. Yorgun bir gönlü dinlendirme, bir derdini çözme, tebessüm ve muhabbet gibi ikramlarla pek çok ecirler kazanmakla beraber insan insanın ilacı oluyor. Adnan, misafirlikte televizyon izleyenlere ne demeli? Misafir varken televizyon açılması da kalabalıklar içinde yalnızlaşan insanların hazin manzarası çocuklar. Doğru dürüst iki çift laf edilemeden biten misafirlikler gittikçe çoğalmakta. Selma Hanım, bir de teknolojinin bize yeni hediyeleri telefonlar. Akıllı. Telefonların sanal alemine gömülüp ilgi ve dikkatlerini bir türlü muhatabına veremeyen insanlar. Havva Hanım oradan lafa atılır. Biz büyüklerin çocuklara kötü örnek olduğumuzu düşünüyorum. Neslimizin yalnızlaşmasında, birbirlerine saygılarını yitirmesinde pay sahibi olacağız ne yazık ki. Sevde Hanım, çocuklar teknoloji yerinde kullanıldığı zaman faydası inkar edilemez bir nimettir. Lakin biz mi teknolojiyi kullanıyoruz yoksa teknoloji mi bizi kullanıyor? Bu sorunun cevabını bulmak lazım.
Kerem, anne biz şu an misafirlikteyiz. Misafirliğin adabından biraz daha söz eder misin? Sevda Hanım, o zaman misafirliğin adabını maddeler halinde sıralayalım. Öncelikle kapı çalma ölçülerinden başlayalım. Kim saymak ister? Ayşe oradan hemen lafa atılır. Ben sayabilirim. Bu sorunun cevabını peygamberimizden alalım isterseniz. Canım peygamberim buyuruyor ki, sizden biriniz başkasının evine girmek isterken 3 defa izin istesin. Kendisine izin verilmezse geri dönsün diye buyurulmuştur. Osman, ben de peygamberimizin arkadaşları arasına geçen bir olayı anlatabilir miyim? Havva Hanım, tabii ki Osman, seni dinliyoruz. Peygamberimizin ashabından Ebu Musa el-Eşari, Hazreti Ömer'in huzuruna çıkmak için 3 defa izin istemiş. İzin verilmeyince ayrılıp gitmiş. Hazreti Ömer, Abdullah bin Kays'ın izin isteyen sesini işitmiş. Ona izin verin gelsin demiş. Bakmışlar ki Ebu Musa gitmiş. Sonra yeniden gelince Hazreti Ömer dönüp gitmesinin sebebini sormuş. Ebu Musa şöyle cevap vermiş. 3 defa izin istedim, verilmedi. Ben Resulullah'ı şöyle derken işittim. Sizden biriniz 3 defa izin istediği zaman izin verilmezse dönüp gitsin. Sevda Hanım, başka hatırınıza gelen var mı? Çocuklardan ses gelmeyince Sevda Hanım konuşmaya devam etmiş. Bir evin kapısını çalıp izin isterken yapılması uygun olan kapının yan tarafına çekilmektir. Dış kapı doğrudan doğruya evin içine açılabilir. Ev içinde başkasının görmesi uygun olmayan bir durum bulunabilir. Bu kuralların amacı ev sahibinin arzu etmediği bir gizliliğin evin dışına çıkmasını önlemek ve tesettürle ilgili hükümlerin uygulanmasını sağlamaktır. Kapı çalan kişinin kendini tanıtması hem ev sahibi hem de kendisi için yararlıdır. Havva Hanım, çocuklar şu konuyu atlamadan geçmeyelim. Ev sahibinin kim o sözüne karşılık olarak ben yahut benim denilmesi uygun değildir. Kişi kendisini nasıl daha iyi tanıtacaksa öyle tanıtmalıdır. Peygamberimiz zamanında yaşanan bir olay üzerinden bu konuyu inceleyelim. Cabir bin Abdullah sevgili peygamberimize ziyarete gider. İçeri girmek için izin ister. Peygamberimiz kim o diye sorar. Ben der. Bunun üzerine Hazreti Peygamber onun böyle demesini yadırgar. Ben, ben der. Zilini çaldığımız kapıdan bize kim o sesi geldiğinde lütfen kimliğinizi kısa da olsa tanıtın.
Selma Hanım, çocuklar ziyaretlerin sıklığı ve müddeti tadında bırakılmalı. Özellikle yatılı misafirliklerde ev sahibinin her türlü yükünü hafifletmek için fırsat kollamalı. Adnan, anne misafir ev sahibine dua edebilir mi? Havva Hanım, süper bir soru maşallah. Şimdi arkadaşlar bir hadisi şerifte yolcunun, misafirin duası kabul edilmesi kesin olan dualar arasında zikredilmektedir. Unutmayın çocuklar, misafir iyilik ve ikram gördüğü kişiler hakkında güzel dualar yapmakta cimri davranmamalı. Çocuklar, Hacer Hanım'ın evinde yazı için kullandığı küçük beyaz tahtası var. Sizinle beraber misafir ikram adabı ile alakalı maddeleri şöyle bir sıralayalım. Her arkadaşımız üçer madde yazsın. İlk önce ev sahibimiz Ayşe'den başlayalım. Hacer Hanım küçük beyaz yazı tahtasını ve üç renkte olan kalemlerini getirdi. Sevde Hanım, yaz bakalım Ayşe dedi. Ayşe yazmaya başladı. Misafiri büyük bir nimet bil. Hürmette kusur etme. Misafiri tebessüm ederek karşıla. Evet, Ayşe'yi yazmıştı. Sıra Osman'da. Misafiri ikramda israf ve cimriliğe düşme. Misafirin yemeğini acele hazırla. Misafirin yemek sofrasını evin en güzel ve en temiz odasına kur. Evet, Osman da görevini yapmıştı. Şimdi sıra Adnan'a geldi. Misafirlerden bazıları ile gizlice konuşma. Ev sahibinin misafirlerinin yanında sus pus oturma. Yemekten sonra misafirler giderken onları uğurla. Evet, şimdi sıra Zahide gelmişti. Mümkün olduğu kadar habersiz gitme. Gitmek için münasip vakitleri tercih et. Kapıyı çaldıktan sonra kapının önünde değil, yan tarafında bekle. Şimdi sıra Kerem'e geldi. En uzun maddeleri Kerem yazmıştı. Mahremiyet ölçülerine çok dikkat et. Ev sahibinin eşyasını gözetleme ve eleştiride bulunma. Ev sahibinin bilgisi dışında hareket etme. Evde bulunan eşyayı izinsiz kullanma. Uygun saat gelince mutlaka ayrıl. Ev sahibine yük olmamaya çalış. Giderken ev sahibine dua et. Yemeğinizi iyi insanlar yesin, melekler de size dua etsin. Amin. Evet sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.